yirmi dördü buldu ve niyeyse bizde gösteriş, e, nasıl diyeyim, bir insani değer olarak bizde gösteriş alkışlanıyor. Ne kadar kibirliysen, ne kadar gösterişliysen, ne kadar böyle ayar veriyorsan, tripliysen o kadar güçlüsün demektir bizim değer sistemimizde. Ama dünyada böyle değil. Ne kadar down to earth, ayakları yere basan, ne kadar humble, ne kadar mütevazi, onların kavramları böyle, e, onlar daha fazla alkışlanıyor. Biz bu ülkede e, devlet başkanları, örneğin bir başbakan kırmızı ışıkta bekliyor diye arabasıyla dalga geçmiş bir toplumuz. Ecevit'e yapmadığımızı bırakmadık. Ya bu aman bas git ya sen başbakansın falan, yürü arkandan kırmızı halılar yıkılsın falan. Hani böyle bir değer sistemi. Niye böyle olduk? Ne zaman böyle olduk? Hep mi böyleydik? Hep mi böyle kalacağız bilmiyorum ama bir tuhaflık yani gerçekten de. Ee, ama e, dünyada bambaşka. Neyse ki bu tartışma Türkiye'ye de gelmiş. Şimdi gelelim ekonomiye. Ee, çok hoş bir e, şeydi, paylaşımdı karşılıklı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün Merkez Bankası'nın yeni başkanının, e, yeni başkanının e, bir e, sunumu vardı. Bu arada nefis şeyler yazıyorsunuz ya, size bakacağım derken bak mesela şey yazıyor. E, Cüneyt yazıyor. O da ikinci dem yapıyormuş e, sürekli. Evet, ben de öyle şeyler yapıyorum. Ha, evet, ben de tekrar sıcak su ekletiyorum. Evde de öyle yapıyorum. İtibar bence de çok yanlış anladık. Yiğithan diyor ki enerji diye şarkı yapıyorsun tutuyor. Aynen ya. Ve bütün o e, israfçı influencer'ların milyon milyon takipçileri var. Bayılıyor insanlar yani. Çok çok enteresan. Çok enteresan. Evet, şimdi e, gelelim ekonomi meselesine. Doktor Fatih Karahan bugün çok önemli bir sunum için, enflasyon raporu bilgilendirme toplantısı için kameraların karşısındaydı ve çok da kritik bir sunum yaptı. E, sunum önemliydi hem içeriği açısından hem de tabii Fatih Karahan'ın çok taze bir Merkez Bankası Başkanı olarak kamunun önünde nasıl bir sınav vereceği açısından çok çok önemliydi. E, <clears throat> hem kendisinin beden dili ifadeleri hem anlattıkları, yani beş yıldızlı pek iyi almasa da kanaat notuyla geçmiş gözüküyor kendisi ekonomistler arasında ama çok farklı yorumlarda okudum. Bence bugün, bence bugün e, Karahan'ın, Hakan, Fatih Karahan'ın en önemli açıklamalarından biri e, doğalgaz ve elektriğe zam geleceği yönünde, yani ağzından mı kaçırdı, söylemek zorunda mı kaldı bilmiyorum ama zamların enflasyona etkisine ilişkin soruya yanıt verirken elektrik ve doğalgazda düzenleme yapılması bekleniyor. Bu çerçevede biz patikamızı oluştururken orta vadeli programı kullandık. Yani şunu söylemek istiyor, bugünkü rakamlarına bakarsak elektriğin ve doğalgazın yanılırız demek istiyor. Çünkü şu anda seçimler nedeniyle o zamları baskılıyorlar, sübvanse ediyorlar. Ya Ankara'daki Simitçiler Odası Başkanı adam zam yapamadı ya.
Bakanlığa davet edildi telefonla. on T L'lik simidi on beş T L yapamadı adam. Hani adama dediler ki dayı sen gel hele biz bir konuşalım bakalım falan dediler. O da gitti tıpış tıpış mecbur bakanlıktan aranınca. Bir de adama ayar vermişler. Sen kim oluyorsun da zam yapıyorsun falan demişler yani. Ve adam durdu yani. Türkiye'de simitçiler odasına baskı yapılıyor. Yani öyle bir noktadayız bak. Ankara'daki simitçiler odası bakanlığa çağrılıyor zam yapacağım dediği zaman. Onun için elektriğe, işte efendim doğalgaza falan tabii ki de zam yapmıyorlar bu seçim sürecince. Ama Fatih Karahan ağzından kaçırmış oldu. Ne dedi? Ee, bunlara zam gelecek. Orta vadeli programda var. Cevdet Yılmaz'ın açıkladığı orta vadeli programda var. Dolayısıyla biz o rakamlara göre bir enflasyon hedefi açıkladık dedi. Adam haklı. Bu arada, e, bu arada tabii bu doğalgaz meselesinde e, kritik bir konu var. Affedersiniz, e, bir şey yazıyorum. E, kritik bir konu var doğalgaz e, meselesinde. Putin biliyorsunuz on iki Şubat'ta Türkiye'ye gelecekti. Çünkü asıl olarak bu jestleri dostum Putin yapıyor dostum Erdoğan'a. E, ama şimdi evet öyle de, deniyordu. Abdurrahman Uzun falan açın açın diyordu. Hortumlar bizde, vanalar bizde, öyle oldu böyle oldu falan diyordu. Ama geldiğimiz noktada Müjdat'ın yazdığı gerçekleşecek. bir Nisan sabahı şaka gibi zamlara uyanacağız. Şimdi Putin'in ziyareti de ertelendi. Hayda, niye ertelendi acaba? Hazırlık süreci devam ediyor e, deniliyor açıklamada. E, o nedenle e, ertelendiği söyleniyor. Kremlin böyle bir açıklama yapmış. Ama ilginç, ilginç. Yani on iki Şubat'ta gelmesi bekleniyordu. Gelmiyor Putin. E, başka işleri var demek ki. E, dolayısıyla e, o ziyaret ertelendi. Bugünkü Merkez Bankası sunumunun tabii en önemli bölümü enflasyonla mücadele bölümü. Gerçekten de bu yeni başkan e, tıpkı önceki başkan döneminde olduğu ve Mehmet Şimşek'in programında öngörüldüğü gibi e, sıkı faiz politikasına devam edecek mi? Yani faizler yükseltilmeye devam mı edecek? Yoksa tam tersine faizler düşürülmeye mi başlanacak? Bugün mesela e, Tunç Şatıroğlu Hoca, o tweetleri sırasıyla verelim ekrana Efe'cim. Bir tweet yazmış ve diyor ki galiba diyor enflasyonla mücadelenin sonuna geldik. AK Parti'nin kırdığı linkleri Cevdet Akçay bile yedi ayda düzeltemedi diyor Tunç Hoca, ekonomist. Ve diyor sanıyorum biz diyor enflasyonla mücadelenin sonuna geldik. Ek bir faiz artışı gerektiğini şu an değerlendirmiyoruz dedi çünkü Fatih Karahan.
Yani bu ay faiz artışı yok. Pas geçilecek. Peki ne zaman inmeye başlayacak bu faizler? E hani e, J P Morgan rapor yazmıştı. Fatih Akçelik isimli eski bir Merkez Bankası çalışanı J P Morgan adına bir s-, e, rapor yazmıştı ve demişti ki çok daha bile şahin politikalar falan olacak. E şahin beklerken minik serçe çıktı Fatih Karahan. Şu Tunç Şatıroğlu'nun, e, tweetini bir daha verelim. Tam olarak cümleyi bulalım. Diyor ki ek bir faiz artışı gerektiğini şu an değerlendirmiyoruz. Hayda. Enflasyonla mücadele buraya kadarmış. Negatif reel faize devam. E bu şey demek, e, ey ruh geldiysen haber ver. Yani bu nas ruhu ufak ufak geri geliyor demek Merkez Bankası'na. Zaten Alaaddin Aktaş da öyle yorumlamış. E, o da diyor ki az önce verdi Efe, enflasyon raporu bilgilendirme toplantısının son birkaç dakikası bu raporu aslında kimin sunması gerektiğini, yani başkanlık koltuğunda kimin oturması gerektiğini gösterir gibiydi. Cevdet Akçay Hoca kocalık günlerine geri döndü ve birkaç dakikaya sığan bir ders verdi diyor. Şimdi ortada bir de aynı zamanda böyle bir eş başkanlık değil mi? Tıpkı C H P'de de vardı ya emanet başkan mı Özgür Özel? E, o zaman şimdi ne diyeceğiz? Merkez Bankası Başkanı emanet başkan mı? yirmi üç Nisan başkanı mı? Yakında o da gidecek, yenisi mi gelecek mesela? Nasıl olacak bu iş? Hatırlayın Doktor Şeref Oğuz sıcağı sıcağına kanalımızda verdiği analizde demişti ki bu işin sonu Kavcıoğlu'na çıkar. Böyle bir değerlendirmesi var Şeref Oğuz'un. Siz bir guvernör mü atıyorsunuz, Merkez Bankası Başkanı mı atıyorsunuz? Özerk olabilecek mi yani demek istemişti. Şeref Oğuz demek istemişti ki bu Fatih Karahan büyük ihtimalle siyasi bir tercih. Yani akrabalık ilişkilerine de bakıldığında Murat Mercan'ın yeğeni o bu. Yani bu işler herhalde biraz geriye gidiyor yine. Geriye dönüyoruz. Bununla ilgili endişeleri vardı Şeref Oğuz'un. Hatırlayın, yarın ekonomim nokta com gazetesinde şahane bir yazı yazmış Şeref Oğuz. Bak görüyor musun? Yarınki yazıyı bugünden söylüyoruz. Nereden biliyorum? Okudum çünkü. Şeref Bey paylaştı yarınki yazısını. E, bence okumak lazım. Şimdi e, dolayısıyla büyük bir tartışma var Fatih Karahan e, üzerinden ve galiba deniyor e, herhalde bu işin sonuna gelindi ve seçimlerden sonra ve seçimlere kadar da tekrar N A S politikası e, uygulanmaya çalışılacak. Tam toplantı bitiyordu ki, tam toplantı bitiyordu ki Cevdet Akçay, kendisi e, bankalarda e, uzun zaman e, ekonomi stratejisini belirlemiş, Koç Holding'de bulunmuş, e, Koç Holding'e danışmanlık vermiş önemli bir isim. Piyasaların çok iyi tanıdığı, ekonomi dünyasının çok iyi tanıdığı bir isim. Örneğin e, Özgür Demirtaş e, hep onu önerdi. Başkaları da hep onu önerdi. Yani birçok kişi Cevdet Akçay'ın başkan olması gerektiğini düşündüğünü söylüyordu. Tam toplantı biterken bakın Cevdet Akçay ne dedi? Duyalım.
Savaşta bundan kurtulma. Dolayısıyla süreci doğru anlamazsak bazen şöyle sorular da gelebiliyor. İşte yine başkan karşılaştı. Hatta gelmeyen bir soru var mesela. Ben isterseniz sorayım ve cevaplayayım. otuz altıyı niye yukarı revize etmediniz? Çünkü duyuyorum böyle şeyleri. otuz sekiz yapsalar daha iyi olur. otuz dokuz daha anlamlı falan. Yani yine hatırlatayım size içinde çalıştığımız settingi. O setting şöyle bir setting. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti mevduat faizi linki kopmuş. Politika faizi enflasyon linki kopmuş. Faiz kur linki kopmuş. Biz yedi aydır bu kopan linkleri tekrar ihdas ediyoruz. Bu linkler tekrar ihdas edilecek. Veriler birikecek. Alan verileri kullanacaksınız, modelleme yapacaksınız. Ve oradan da otuz altıdan otuz sekize çıkma ihtiyacı çok zor. Modellemeyi iyi bilen arkadaşlar bu dediğimi çok iyi anlayacaktır. Çok zor değil, imkansıza yakın. Dolayısıyla otuz altı hedefini değiştirmekten ziyade o da hedefe bizi sürekli aslında yakınsatacak olan önlemleri devreye sokmak çok daha anlamlı bir şey. Çok daha anlamlı. Öbür türlü yaptığınız işe olmayan bir önem atfediyor olursunuz. Çünkü bu normalleşme süreci aslında biriken veriyle, linklerin tekrar kurulmasıyla A P P G M'de çalışan arkadaşlara ve bu işte çalışan her türlü piyasadaki hakikaten modellemeci arkadaşlara uygun ortam sağlayacak. Daha orada bile değiliz. Şimdi hedef iddialı mı? otuz altı. Evet iddialı ama iddiasız hedef koyan Merkez Bankası bence oksimorondur zaten. Ve şöyle söyleyeyim, iddialı ama erişilebilir bir hedef. Enflasyonu aşağı indirmekte ve enflasyon beklentilerini düzeltmekte iddiasız ve rahat ulaşılır bir hedeften çok daha iyidir. Merkez bankacılar bunu çok iyi anlayacak söylediğim şeyi. Dolayısıyla yaptığımız şeyin biz şu anda doğruluğuna fena halde inanıyoruz. Bu hedeften hakikaten hiç feragat etme niyetimiz yok ama bunun ulaşılamaz olduğu noktasını gördüğümüzde nedir temel kriter bana sorarsanız, onu da çok temiz şöyle anlatayım isterseniz. Yıllık enflasyon aşağı geliyor ama başkanın sürekli vurguladığı aylık enflasyonun ana eğiliminde düzelme durmuş, durağanlaşmış. Bizim için alarm. Yıllığın aşağı geliyor olması önemli değil. O gözlemlediğimiz o göstergede eğer görmüyorsak gerekli iyileşmeyi bizim için alarmdır, gerekli tedbirleri alırız. Dolayısıyla nereye baktığımızı biraz daha yakından takip etmesi istiyorum arkadaşların. Ve biraz hafıza tazeleyerek içinde çalıştığımız settingin de ortamında hala ne olduğunu biraz iyi değerlendirmeni rica ediyorum.
Evet, hatırlarsanız bir önceki bakan ve bir önceki e, e, bir önceki ekonomi yönetimi bize epistemolojik kopuştan bahsetmişti. O kopuş bu olsa gerek. Bayağı kopmuş yani. Hani e, yedi aydır kopan linkler diyor ya, fena halde linkler kopmuş anladığım kadarıyla. Onu söylüyor. Epistemolojik heterodoks politikalardan e, Pardon, ortodoks politikalardan heterodoks politikalara epistemolojik bir kopuşla geçiş yapmıştık, hatırlayacaksınız. Geçiş derken geçişin kime geçtiğini hepimiz zaten yaşayarak biliyoruz da. Şimdi de yeni bir kelime daha öğrendi halkımız. Yani öğrenmemiştir ama oksimoron. <laughs> Çikoliko diyor ki bize moron mu dedi. Birine moron dedi ama kime dedi tam belli değil. Oksimoron şu demek: yaptığınız işin doğasıyla yapmakta olduğunuz şeyin birbirinin zıttı olması demek. Yani ortada bir çelişki olması demek. Diyor ki yani Cevdet Akçay Hoca, Merkez Bankası dediğin iddialı olur zaten diyor. Yani çıkar der ki ben kardeşim faizi, enflasyonu şuraya indireceğim, çıkartacağım, bir şey yapacağım, bir iddia koyar diyor yani e, masanın üzerine diyor. Söylediği bu. E, peki kim kopmuş, kim koparmış bölümünü Ozan Gündoğdu çok açıklıkla yazmış zaten. Ben hatta Ozan'ın bu kadar hani e, bildiğin Ozan'ı da delirttiler. Yani hayatta, şu hayatta tanıdığım hani en beyefendi, en zarif, en naif, yani en olağanüstü merhametli insanlardan biridir Ozan Gündoğdu. İçine etmişsiniz diye yazmış çocuk yani. En sonunda herkesi tırlattılar. Ozan diyor ki bir yıl önce Erdoğan Cevdet Akçay'ın bakış açısına mandacı ekonomistler diye azar kayıyordu. Aynen öyle. Ya faizi artırın, bu enflasyon böyle olmaz, bu nas nedir, saçmalamayın diyen herkese dava açtılar bu ülkede. Emperyalizmin köpeği olmuşsunuz falan diye haberler yaptılar bu insanlara. E şimdi de buyurun, seçimler kazanıldı. Aynı Erdoğan'ın atadığı Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay bir yıl sonra özetle diyor ki içine etmişsiniz. Bir kere bir Ozan böyle bir kelime kullanmaz. İki, Ozan hiçbir zaman büyük harfle tweet yazmaz. Yani gerçekten tanıyorum yani. Dünyanın en zarif beyefendilerinden biridir. Ozan yani o kadar hoş bir ruhtur ki çıldırmış bence. Yani bildiğin e, yani e, delirmiş herhalde diye e, düşünüyorum. E, yani inanılmaz bir şey. Barış Soydan, internet sayesinde Fed ve Avrupa Merkez Bankası, Fed biliyorsunuz Amerika Merkez Bankası toplantılarını canlı izliyoruz. Doğru. Bunlar şeffaf toplantılar. Bazen başkanın, bazen başkan yardımcılarının cevap verdiğini hiç görmedim. Başkan yardımcısı Cevdet Akçay bugün iyiydi ama başkanı gölgede bırakması tuhaf değil miydi? O yetkin değil mi bu konularda? Yani diyor ki Fatih Karahan niye cevap vermiyor? Emanet başkan. Şimdi bak bu iyi bir algı değil Merkez Bankası Başkanı açısından. Hiç hoş değil. Başka tweetler de var böyle hiç hoş bulmayan. Cevdet Akçay'ın bu çıkışını mesela Ümit Akçay Hoca yazmış, ekonomist. Ee, o da diyor ki hiç uygun değildi diyor Cevdet Akçay'ın bu son dakika açıklamaları. Not edelim diyor yani. Sizin anlayacağınız Merkez Bankası'nın içerisinde tartışma devam ediyor. Şimdi de bu başladı. Günaydın Türkiye, Meliha abla yazıyor, Meliha Okur. Merkez Bankası'nın başında kim olmalıydı? Fatih Karahan, Cevdet Akçay. Hadi buyurun bakalım. Ya adam daha üç gün önce atandı.
Ama şimdiden adamı yemek üzere <laughs> faaliyet başlamış bence. Yani sizin anlayacağınız Merkez Bankası da yine Yunus idi, Hızır idi, Yunus idi, Hızır idi, Fatih idi, Cevdet idi, Fatih idi, Cevdet idi. Ee, ama e, yani bence e, yakında herkes teker teker adayı terk etmeye başlar. Çünkü adanın bir tane sahibi var. Mekanın sahibi tek kişi. O ne derse o olur arkadaşlar. Bugün TÜSİAD'da e, bir toplantı yaptı. Yüksek İstişare Kurulu toplantısı. Hem Tuncay Özilhan hem de TÜSİAD Başkanı'nın açıklamaları var. Hakim takar, nobody. Kimse takmaz. <laughs> İktidar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni takmıyor. TÜSİAD'ı mı takacak? TÜSİAD'ın içinden geçer Cumhurbaşkanı Erdoğan. Öyle de yaptı zaten e, yıllar içerisinde. E, yani ikisi de çok önemli şeyler söylemişler. Orhan Bey demiş ki TÜSİAD Başkanı, cemaat ve tarikatlerle siyasetle ilişkilendirilen yapılar olmamalı eğitimde. Eğitimi geç Sayın Başkan. Ekonomide var o yapılar. Adamlar nas diyor, hop şakkadanak burada faiz indiriliyor. <laughs> Yani <coughs> eğitimde durum vahim de <coughs> yani eğitimde de durum vahim de ekonomide de tablo aynı. Ekonomide de biz Müslüman kardeşler ve ihvan bakış açısıyla ekonomiyi yönetmeye çalışıyoruz. iki bin yirmi dört yılında adamlar yapay zekayla işte efendim uzaya bilmem ne indiriyorlar falan. Biz hala nas mıydı, pas mıydı, neydi? Bunları konuşuyoruz yani ekonomi yönetiminde. Bir şey söyleyeceğim. Alper Gezeravcı nerede? İki kere ertelendi adamın Türkiye'ye dönüşü. Yani bu hani Sanayi Teknoloji Bakanı'nın bir videosu var. Uuu gitti adam diyor. Adam gitti hakikaten. <laughs> Yani ben endişe etmeye başladım. Adam hiç dönemeyecek galiba. Ee, bu <laughs> SpaceX, Elon Musk böyle bir bize bir numara mı çekti acaba aksiyon? Dün gece yarısı itibariyle dönüş yolculuğu başlamış olmalıydı. Döndü mü, dönemedi mi, gelmek üzere mi, nerede bilmiyorum yani. Bakayım. Geliyor, geliyor. Geliyor mu? Ha, iyi, hadi bakalım. Yolda mı? Dün mü ayrıldı? Hadi bakalım. Ne zaman hayırlısıyla geliyor? Tarih Cuma. Ha Cuma. İnşallah Cuma. Hayırlı cumalar. Yarın yani, öyle mi? Yoldaymış. İyi peki, hadi bakalım. Ya adamı çünkü <laughs> gönderdik, sonra arayan soran da olmadı adama. Ha babam erteleniyor dönüşü. Böyle bir dünyada, yani kendi <laughs> uzay e, turistimizi bile gönderebildiğimiz bir dünyada bakın hala eğitimde cemaatleri, tarikatleri konuşuyor bir TÜSİAD başkanı iki bin yirmi dört yılında, hale bakın. E, Y İ K başkanı da diyor ki, iş adamı Tuncay Özilhan, refah üretmeyen büyüme geçim sıkıntısı getirir. Evet, problem burada zaten. Paradan para kazananlar. Aslında patronlar dünyası. Ay paradan para kazananlar deyince bu İzmir Çiğli'deki olay bayağı böyle acayip bir şeye dönüştü. Farkındasınız değil mi? Ocakçı Holding.
Bugün de öğreniyoruz ki dosyanın içinde iki tane FETÖ'cü varmış meğerse. Meğerse Sedat Ocakçı'nın kendisi bir teğmenmiş ve yok teğmen miymiş? Rütbesi neymiş Allah aşkına? Ee, T S K'dan atılmış. Bir de emekli Tuğgeneral var hikayenin içerisinde. O da gene T S K'dan FETÖ iltisaklı e, ilişkileri olduğu, işte ByLock falan kullandığı sebebiyle atılmış. Bu iki arkadaşımız daha sonra Çiğli'de böyle üç binden fazla insanı, kamyon şoförü, hayvan besicisi, çiftçi, işte efendim oradaki e, tezgahtar falan filan, e, bütün bunları bir güzel kandırmışlar. Kimisi arabasını satmış, kimi bankadan kredi çekmiş. Meğerse bu iki isim de FETÖ'den, T S K'dan uzaklaştırılmış. Var mı böyle bir şey ya? Şok oldum ben. E, hem token davasından, kripto davasından hem Ponzi davasından yargılanıyorlar. Adamı Adana'da kiralık evinde, yani kiralık bir ev tutmuş, saklanıyormuş eşiyle beraber. Böyle kafayı indirmişler, kelepçeyi takmışlar. Öyle bir fotoğraf var. Ee, ondan sonra gözaltına aldılar. Onunla birlikte yirmi dört yirmi beş kişiyi de gözaltına aldılar. İşin içinde işte kriptocular var, dediğim gibi tokenciler var, bir de ponziciler var. otuz dört yaşında bu arkadaşımız. Ee, bu arkadaşımızın kendisi de T S K'dan FETÖ iltisakı nedeniyle uzaklaştırılmış. Bir de bir Tuğgeneral var işin içerisinde. O da gene aynı şekilde, e, uzaklaştırılmış. Yozgat'a drone fabrikası kuracağım diyordu. E, askeri, Yüksek Askeri Şura toplantısında otuz Ağustos iki bin yirmi ikide Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevli olan Tuğgeneral emekli edilmiş. Uzaklaştırılmış T S K'dan. Ve dediğim gibi bu kardeşimizin kendisi de, yani, e, Sedat Ocakçı da yine T S K'dan FETÖ iltisakları nedeniyle meğerse uzaklaştırılmış. İşin içinden bir de bu çıktı yani sizin anlayacağınız. Hadi buyurun bakalım. Şu anda mağdurlar teker teker suç duyurusunda bulunuyor. Önce korkuyorlardı, e, bu insanlar ama şimdi, e, artık suç duyurusunda bulunuyorlar. Haklarını arıyorlar ama bilemiyorum, o paralar çoktan oho, e, çoktan havaya uçmuştur bence. Dün, e, başla